Karacan Eğitim Kurumları'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü AYT denememizde felsefe grubu sorularını çözeceğiz. Felsefe sorularımıza bakalım. 23. sorudan başlıyoruz. Bu parçadan felsefi metinle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Felsefi bir konuyu ele alan, felsefi bir problemi tartışan metinlere felsefi metin adı verilir. Üst düzey ve düşünsel bir etkinlik olan felsefi bir metini anlamak, felsefi bir temel gerektirir. Ancak böyle bir temelden sonra felsefi bir metin ile ilgili yorum yapılabilir veya bu metin tartışılabilir. Dolayısıyla felsefi anlamak kolay değildir. Belli bir eğitim ve birikim gerektirir. Felsefe ile ilgili bir metni anlayabilmek için o konuyla ilgili geçmişteki filozofların görüşlerini bilmek gerekir. Bunun dışında o konuyla ilgili diğer görüşleri de hazmetmiş olmak önemlidir. Ulaşılamazı soruyorlar arkadaşlar bize. Yine bir yorum sorusu aslında çok rahat bir şekilde yapılabilir. Bakalım şıklara. Adana anlaşılmasının güç olduğundan, evet paragrafta söylüyor zaten anlaşılmasının güç olduğunu ve belirli bir beceri gerektirdiğinden bahsediyor. Bursa değerlendirmek için bir birikim gerektiğini, evet belirli bir birikimin olması gerektiğini de söylüyor. Herkesin anlayamayacağına, belirli bir birikim varsa, olması gerekiyorsa otomatikman herkesin de anlayamayacağı bir metindir bu. D. Diğer yazılardan bir farkının olmadığına, bakın burada olmadığına diyor. Olduğuna deseydi doğru olurdu ama olmadığına diyor. Hayır, özellikle ne demiş? Diğer metinlere oranla anlaşılması daha güç ve bir eğitim, bir birikim gerektirdiğinden bahsetmiş. Yani otomatikman aslında cevabımız kendini belli etti. Denizli. Edirne'ye bakalım. Yorum yapmanın basit olmadığını. Evet, belli bir birikim zaten gerektirmesi zorunlu ve diğer görüşlerden de etkileniyorsa arkadaşlar yorum yapmanın basit olmadığı otomatikman çıkarılabilir. 23 Denizli. 24. sorumuza bakalım. İslam felsefesi içerisinde en geniş kadroya sahip olan İslam felsefesi akımıdır. Kindi, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi birçok tanınan filozofların temsil ettiği bu ekol, Aristoteles'in Arapça çevrilen kitaplarının yanı sıra onun yeni Platoncu yorumcuları tarafından yazılan şerhlerinden ve Aristoteles'e mal edilen sahte eserlerden de önemli ölçüde yararlanmıştır. Platon ile Aristoteles felsefelerini uzlaştırma çabası içinde olmuşlardır. İslam felsefe tarihinde Aristoteles'in izinde yürüyen filozoflar olarak ünlenmişlerdir. Tanrı-alem ilişkisini farklı şekillerde yorumlamışlardır. Kindi yoktan yaratmayı savunmuş, Farabi ve İbn Sina yaratılışı sudur teorisiyle açıklamış. İbn Rüşd ise yaratma teorisini gündeme getirmiştir. Hepsi de akılcı yani rasyonalist bir şekilde felsefe ile dinin uzlaştırılabileceğini savunmuşlardır.
Bu parçada İslam felsefesi içinde yer alan aşağıdaki görüşlerden hangisine yer verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada aslında bir ezber sorusu. Çünkü aşağıdaki mezhepleri veya düşünce akımlarını, mezhep demeyelim, düşünce akımı diyelim biz daha çok. Bu düşünce akımlarını, İslam felsefesi içerisindeki düşünce akımlarını bilmezsek çok da anlayabileceğimiz ve yapabileceğimiz bir soru değil. Klasik AYT sorusu, ezbere dayalı, artı yorum da var. Ama şu şekilde yorumlayabilirsiniz. Platon Aristoteles'ten bahsetmiş. Farabi'den bahsetmiş, İbn Sina'dan bahsetmiş. Bizim Farabi, Platon ve Aristoteles aslında hangi akımımıza denk geliyordu? Rasyonalizm, yani akılcılık değil mi? Aşağıdaki tanıdığımız, eğer biliyorsak birazcık şeyleri, akımları net bir şekilde çıkartabiliriz. Aşağıdaki akımlardan hangisi daha çok rasyonalizm akımına yakın? B şıkkı meşailik, rasyonalizmin diğer bir ifade edilişi İslam felsefesinde. İşrak, ışık oradan gelir. Yine kendine ait düşünceleri farklıdır. İhvan-ı Safa, kitapların birleştirilmesi ve ansiklopedilerin oluşturulmasıyla meydana gelmiş bir akımdır. Batınilik, yine Kur'an'ın yorumlanmasından sonra Kur'an'da yer almayan veya işte bu çeşitli hadislerin veya düşüncelerin gerçek dışı şeylerle karışıp ve batıl inanca dönüşmesi. Aslında bunu çıkartabilirsiniz direkt. Batıl, batınilik buradan geliyor. Yine Mutezile de değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu akımları bilmeniz biraz daha ezbere dayalı bir soru. Ama bize rasyonalizmi sorduğu için, yani daha çok rasyonalizm üzerinde durduğu için cevabımız Bursa olacak. 24. sorunun cevabı Bursa. Yine temizleyelim. 25. soruya bakalım arkadaşlar. 25. soru sosyoloji ile alakalı bir soru sanırım. Felsefeye de girebilir aslında. Bakalım. Liberalizm tarihsel kökeni 17. yüzyılın başlarına kadar giden sosyal bir doktrin, yani öğreti ve felsefedir. Liberalizmi biliyorsunuz. Felsefe derslerinde de işlemiştik zaten. Daha çok hani temeli özgürlüğü alan yapısı vardı. Özgürlük onlar için önemliydi. Bireyin özgür kendisini ifade edebilmesi daha çok temel aldıkları bir düşünceydi. Özgürlük anlamına gelen liberalizm, insanların özgürlüğünü savunan bir düşünce sistemidir. 17. yüzyılın başlarında liberal fikirlerin ortaya çıkmasında etkili olan 4 sorun bulunmaktaydı. Bunlar durağan sosyal yapı, ekonomik faaliyetlerde yaşanan kısıtlamalar, devletin elinde tuttuğu gücün yoğunluğu ve dini tutuculuk. Yani bunlara karşı geliyor liberalizm. Hani daha Açıklayabileceksek paragrafı. Buna göre liberalizmle ilgili olarak serbestliği savunduğu söylenilebilir mi? Çok rahat bir şekilde aslında söylenebilir. Niye? Dini tutuculuğa karşı geldiğinden bahsediyor. O zaman birinci öncülüm benim doğru. Dini baskılara karşı oldu. Evet, zaten dini tutuculuğu burada yine belirtmiş, karşı olduğundan bahsetmiş. İkiyi de söyleyebilirim. Devletin müdahaleciliğini onaylamadı. Evet, burada liberalizmin aslında şurada zaten söylüyor. Duran sosyal yapı, faaliyetlerde yaşanan ve devletin elinde tuttuğu gücün yoğunluğu. Yani devletin fazla baskı uygulaması, fazla müdahaleci olması. Üçü de söyleyebilirim. O zaman cevabımız ne oluyor? 25 Edirne. Yine aslında bir yorum sorusu. Paragrafı okuyup bu paragraftan şu şıkları çıkarmayla alakalı çok rahat bir şekilde çıkacağı gözüküyor arkadaşlar. Umarım doğru yapmışsınızdır. 26. sorumuza bakalım. Psikoloji ile alakalı bir soru arkadaşlar. Psikolojide korelasyon vardı hatırlarsanız. Pozitif, negatif veya nötr iki durum arasındaki ikili ilişkilerdeki birinin artıp birinin azalması veya işte ikisinin aynı hiçbir etki göstermesine nötr diyorduk biz. Bunları hatırlamanız lazım. Yine kolay bir soru aslında. Bakalım. Yukarıda verilen ilişki biçimleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla adlandırılmıştır? 1. Cinsiyet düzeyi, zeka düzeyi. 2. Tekrar etme, öğrenme düzeyi. 3. Sigara kullanma ve sağlıklı olma. Şimdi cinsiyet düzeyi, cinsiyetle zeka düzeyi arasında bir bağlantı olabilir mi? Yani mesela atıyorum kadınlar erkeklerden daha zekidir veya erkekler kadınlardan daha zekidir diye biz bir korelasyon yaratabilir miyiz? Hayır, hiçbir aralarında bağ yoktur arkadaşlar. Yani bu ne olmalıdır o yüzden? Nötrdür. Çünkü birbiriyle alakalı bağlantısı yok. Yani biri artarken biri azalmıyor. Cinsiyet değiştiğinde zeka düzeyinde bir farklılaşma olmuyor. İkiye bakalım. Tekrar etme, öğrenme düzeyi. Ne kadar çok tekrar edersen artarsa öğrenme düzeyi de o derecede artmaz mı? Artar. O zaman nedir bu? İkisi de birlikte doğru orantıda artıyorsa pozitif. Diğerine bakalım. Sigara kullanma. Ne kadar çok sigara kullanırsan sağlıklı olma o kadar azalacak. Yani ikisi arasında nasıl bir korelasyon var arkadaşlar? Biri artarsa diğeri azalıyor. O zaman buna da negatif diyorum. Aslında hani bu şeyi bilmeseniz bile korelasyonu veya birbiri arasındaki düzeyi çok rahat bir şekilde yine yoruma dayalı olarak yapabilirsiniz. Sigara kullanırsan sağlığın azalır. Tekrar edersen öğrenme düzeyin artar. Cinsiyetle zeka düzeyinin zaten bir bağlantısı yok. O yüzden cevabımız ne çıkıyor arkadaşlar? 1'e nötr dedik, 2'ye pozitif dedik, 3'e negatif dedik. Yani 26. sorunun cevabı Edirne. Sorular bence rahat yapılabilecek düzeyde. Şu İslam felsefesiyle alakalı soru biraz hani ezbere dayalıydı. Umarım onu da hatırlayıp yapmışsınızdır. 27'ye bakalım.
Yukarıda bir örnek vermişler paraf yayınları diye ama mesela sesli harfleri çıkartmış veya bazılarından sessiz harfleri çıkartmış. Büyük çoğunluğumuz yukarıdaki yazıyı eksik harflerinin bulunmasına rağmen paraf yayınları şeklinde algılayarak anlamlandırır. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Yine bir psikoloji sorusu arkadaşlar. Biz ne yaptık aslında? Algıda tamamladık değil mi? Hani burada bir bütünü baktığımızda eksik yanları var. Ama bizim zihnimiz ve okumayı yazmayı da bildiğimiz için ne yaptı? Burada görünmeyen yerleri tamamladı. Şimdi hangisiyle açıklanabilir diye sorumuz var. Zaten cevap otomatikman çıktı. A şıkkına bakıyoruz. Zihin eksik uyarıcıları tamamlayarak algılar. Cevabımız zaten Adana. Bir de B'lere, yani diğer şıklara bakalım. Zihin çevresel faktörlerden dolayı uyarıcıları yanlış algılayabilmektedir. Örneğinde onunla alakalı bir şey yok. Psikolojik durum uyaranları yanlış anlamlandırmada etkili olmaktadır. Hayır, bir yanlış anlamlandırma yok yine. Bazı insanlar ortamda hiçbir uyaran yokken bile bazı şeyleri algıladıklarını savunabilirler. Ha bizde mesela örnekte şey deseydi işte bir hastanın veya bir kişinin olmayan bir şekilde bir halüsinasyon gördüğünden bahsetseydi evet D şıkkı diyebilirdim ama bir durum var burada ve bunu bizim zihnimiz tamamlıyor ama D gibi bir unsur yok. Yeterli egzersizler yapılarak duyu organları geliştirilebilir. Zaten örnekle hiçbir alakası yok bunun. O zaman cevabımız çok rahat bir şekilde Adana olduğunu görüyoruz. 27. sorunun cevabı Adana. 28'e bakalım. Yine bir psikoloji sorusu arkadaşlar. Albert Bandura'nın yaptığı bu çalışmada çocukların saldırgan davranışları sergilemesinde aşağıdaki öğrenme yollarından hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Albert A. Bandura'nın laboratuvarında gerçekleştiren bir deneyde bir grup çocuğa plastik bir oyuncağı yumruklayan, vuran, tekmeleyen yetişkinler izletilmiştir. Sonra bu deneye tabi tutulan çocukların kontrol grubundaki saldırgan kişilikleri gözlemlemeyen çocuklara göre saldırganca davranışlarına daha sıklıkla sergiledikleri gözlemlenmiştir. Daha sonraki çalışmalar deneye tabi tutulan bu çocukların izledikleri çizgi film karakterleri olsa bile bu tür saldırganca davranışları sergilediklerini ortaya koymuştur. Aslında çok rahat bir şekilde paragraftan hiç bu aşağıdaki öğrenme şeylerini, türlerini bilmesek bile rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Çocuk ne yapmış arkadaşlar paragrafta? Büyüğünden gördüğü bir durumu model almış. Yani onu izleyerek öğrenmiş. 28. sorunun cevabı o zaman nedir? Ceyhan. Gizli öğrenme yok, edimsel koşullama yok, klasik koşullanma yok, kavrayarak öğrenme yok. Ha belki bazılarınız kavrayarak öğrenme demiş olabilirsiniz. Niye işte oradan gördü, kavradı, öğrendi diye. Ama hayır. Burada eğer örnekte bir bireyi, bir büyüğü görüp onun davranışlarını aynı şekilde sergilemeden bahsediyorsa eğer o model alarak öğrenmedir arkadaşlar. 28. sorunun cevabı Ceyhan. 29. soruya bakalım.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi anlatılmaya çalışılmaktadır? Doğduğunuz anda başka bir bebekle yer değiştirmiş olsaydınız nasıl bir hayatınız olurdu? ABD'de, Fransa'da, Hindistan'da ya da Nijer'de doğmuş olsaydınız şimdiki hayatınıza göre neler daha farklı olurdu? Değerleriniz, inançlarınız, tutumlarınız neler olurdu? Ya da aynı toplumda daha zengin ya da daha yoksul bir ailenin çocuğu olarak doğduğunuz bölgeden daha gelişmiş ya da daha az gelişmiş bir bölgede veya farklı bir cinsiyette doğsaydınız hayatınız şimdi yaşadığınız gibi mi olurdu? Aynı eğitimi görebilir, aynı işe gidebilir miydiniz? Aynı davranış ve tutumlara sahip olurdunuz. Kısacası aynı insan mı olurdunuz diye bir paragraf. Aslında bunu günlük yaşantımızda da bazı hani düşünmüşüzdür mutlaka. Acaba atıyorum ABD'de de olsaydım nasıl bir hayatım olurdu veya Hindistan'da da olsaydım nasıl bir hayatım olurdu veya işte kız değil de erkek veya erkek değil kız olsaydım neler değişirdi diye muhakkak herkes düşünmüştür diye tahmin ediyorum. Buna göre burada anlatılan nedir diyor bize soruda bunu sormuş. Şıklara bakalım. İnsan yaşadığı topluma göre şekil alır. Aslında direkt sorunun cevabı çıktı değil mi? Yukarıda ne diyor? Kişinin yaşadığı topluma göre şekil aldığından bahsediyor. Toplumlar birbirinin devamıdır. Bu paragraftan böyle bir şey çıkartabiliyor muyuz? Hayır. Toplumsal yapı bireylere uyum sağlar. Bakın toplumsal yapı bireylere uyum sağlar diyor. Bireyler toplumsal yapıya uyum sağlar deseydi cevabım C de olabilirdi. Ama toplumsal yapı bireylere uyum sağlar dediği için Ceyhan değil. Toplumdaki en önemli kurum ailedir. Aileden bahsedilmemiş. Birey hangi toplumda yaşarsa yaşasın kendi özünü korur. Bir özden bahsedilmemiş. Hatta paragraf ne diyor? Özün doğduğu topluma göre şekillendiğinden bahsediyor. Yani aslında insan yaşadığı topluma göre şekil alır. Bizim doğru cevabımız otomatikmen çıkıyor. 29. Sorunun cevabı arkadaşlar Adana. 30. soruya bakalım. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisi örneklendirilmektedir? Türkiye'de özellikle 1980'lerin ortalarından sonra hızla zenginleşen insanlar olmuştur. Hızla dışa açılma ya da ihracatla kısa sürede sınıf atlayarak olağanüstü zenginleşen insanlar geldikleri toplumsal çevrenin sınıfsal, kültürel karakteristiğini önemli ölçüde muhafaza etmiştir. Yani yükselse bile, zengin olsa bile eski alışkanlıklarını devam ettiriyor ve bunu bir türlü üzerinden atamıyor diyelim. Farklı bir ifadeyle onların çok zengin olmaları üst sınıfa ait kültürel davranışları göstermelerini sağlamamıştır. Bu insanların çocukları içine girdikleri yeni sınıfı daha fazla benimseyecek ve yine o sınıf tarafından daha fazla kabul görecektir. Başka bir şekilde ifade edersek bireylerin ekonomik sermayeye sahip olması eş zamanlı olarak kültürel sermayeye de sahip olmalarını sağlamaz. Yani atıyorum sana lotodan para çıktı, bir anda zengin oldun. Zengin olduktan sonra evet bir ekonomik bakımdan sınıf atladın ancak kültürel anlamda bir anda sınıf atlayamıyorsun.
Çünkü bazı kültür hani parayla çok satın alabileceğin şeyler değil, bir süreç gerektirmesi lazım. Evet, belki imkanlar dahilinde daha çok şey yapabilirsin ama daha çok okuman, işte atıyorum gezmen, görmen veya o yaşam standartlarına uygun yaşaman lazım. Bu da belirli bir zaman alması gerekiyor. Aslında burada bir neyden bahsediyor arkadaşlar? Kültürel gecikmeden bahsediyor. Cevabımız Bursa. Diğer şıklara bir bakalım. Kültürel yozlaşma. Belki kimileriniz bunu yozlaşmaya gitmiş olabilir. Çünkü hani hocam insan yozlaştı, alt kültürden geldiği için üst kültüre uyum sağlayamadı gibi düşünebilirsiniz ama hayır. Burada özellikle şu son cümle başka bir şekilde ifade edersek bireyin ekonomik sermayeye sahip olması eş zamanlı olarak kültürel sermayeye de sahip olması anlamına gelmez diyor. Yani kültürel bir gecikme yaşanır diyor. Kişi evet o paraya sahip olduktan sonra bir anda kültürü atmaz ama zaten elinde gücü, ekonomik sermayesi var. Kültürünü de bu şekilde arttıracak ama bu birazcık gecikmeye uğrayacak. O yüzden cevabımız Bursa. Kolay bir soruydu yine. Bence yoruma dayalıydı. Rahat bir şekilde yapmışsınız umarım. Cevabımız Bursa dedik 30'a. 31'e bakalım. Bu parçaya göre sosyoloji ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gündelik yaşamdaki rutinlerin içine daldığımızda yaşadığımız deneyimlerin, olup bitenlerin anlamı üzerinde düşünmeyiz. Bireysel olandaki sosyal olanı, özel olandaki genel olanı görmeyiz. Sosyologlar insanların yaşadığı bireysel olayların daha geniş olguların yansıması olduğunu gösterir ve insanların deneyimleri arasındaki benzerlikleri ve bu benzerliklerin arasındaki farklılıkları ortaya koyarlar. Sosyoloji bizi deneyimlerimizi yeniden değerlendirmeye yöneltir, şeylerin olduğu zannettiğimiz şekilde olmadığını düşünmemizi, başka yorumlarında olduğunu görebilmemizi sağlar. Sosyolojik düşünmenin bireye sağladığı en önemli fayda, şimdiye kadar düşünmenin gibi farklı bir şekilde düşünmeye başlamasını ve böylece o güne kadar tanıdığı, düşündüğü dünyanın şimdi olduğundan daha farklı bir dünya olabileceğini keşfetmesini sağlamasıdır. Sosyolojik düşünmek hem kendi yaşamımızı ve sorunlarımızı hem de çevremizdeki insanları daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Bütün insanların bizimle aynı engellerle ve hayal kırıklıklarıyla karşılaştıklarını fark edebilir ve diğer insanların tercih ettikleri hayat tarzını seçme ve uygulama haklarına daha çok saygı gösteririz. Sosyolojik düşünmek aramızda karşılıklı, yani karşılık anlayış ve saygıya dayanan bir dayanışma oluşmasını sağlar ve bu dayanışmayı güçlendirir. Aslında sosyolojinin topluma ve insana sağladığı faydadan bahsetmiş paragrafta ve buna göre hangisi söylenemez diyor. Yine bariz bir yorum sorusu arkadaşlar. Bireylere farklı bakış açıları kazandırdı. Biraz önce yorumladık. A olamaz. Olayları daha iyi değerlendirme yetisi kazandırdı. Evet, daha iyi göremediğin yerlere bakmanı sağlar. Kişileri daha hoşgörülü yaptı. Evet, birbirimize karşı daha çok saygı gösteririz diyor. Farklı yaşam tarzlarını ortaya koydu. Evet, farklı yaşam tarzlarını da görmemizi sağlar diyor. İdeal sosyal yapıyı belirledi. Şimdi ideal bir sosyal yapıdan bahsetmiş mi? Veya bir belirlenimden bahsetmiş mi paragraf? Hayır, hiçbir bahis geçmemiş. O yüzden 31. sorunun cevabı arkadaşlar Edirne. Diğer şıkları rahat bir şekilde paragraftan çıkartabiliyoruz ama son şıkkımızı çıkartamıyoruz. 31'e Edirne dedik. 32. sorumuza bir bakalım. Evet, 32 aşağıda. Mantık, klasik mantık sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki kavram çiftlerinden hangisinin örneğini yukarıda yer verilmemiştir? Burada olumlu olumsuz, işte kolektif, dispüratif bu kavramları bilmemiz gerekiyor. Eğer klasik mantık videosunu izlediyseniz ve eğer okuduysanız difinizi rahat bir şekilde yaparsınız. Aslında kolay bir soru. Olumlu olumsuz. Bakalım olumlu olumsuz verilmiş mi? Verilmiş. Temiz, temiz olmayan. Olumlu olumsuz var. Kolektif dispüratif neydi arkadaşlar? Kolektif işte bir kurumu ifade etmek. Mesela üniversite veya ordu. Bunlar bir kolektif yapıdır. Yani içerisinde üyelerin bulundurduğu ve üyeler sayesinde var olan bir kurum. Mesela okul, öğrenciler ve öğretmenler sayesinde okul var olur. Bu kolektif kavram bu demek. Peki dispüratif ne? İşte bu kolektif kavramı oluşturan bireylere de dispüratif diyoruz biz. Mesela okul kolektif bir kavramdır. Ama öğrenci veya öğretmen dispüratif kavramdır. Bunu anlatmıştım. Burada da kısa bir değinmiş olalım. Var mı yukarıda bakalım. Hemen vermiş. Ordu kolektif bir kavramdır. Asker dispüratif bir kavramdır. O zaman B şıkkım da gitti. A ile B'yi eledik. Genel tekil. Genel tekil adı üstünde hani bir geneli kapsayan bir de tek özel olana bakacağız. Vermiş yine deniz demiş. Genel bir kavram ama özelleştirmiş onu, isim vermiş. Akdeniz demiş. Tekil bir şey vermiş. Genel tekil de var arkadaşlar. D'ye bakalım. Somut, soyut. Aslında hani burada güzel dediğimizde direkt hani hocam o soyut değil mi diye düşünebilirsiniz ama görüyoruz. Biz bir şeye çirkin, güzel veya dediğimizde onu niteliyoruz. Yine duyu organımıza hitap eden bir durum olduğu için güzel ama güzellik dediğim şey soyut bir kavram. Genelde lıklık eki zaten soyutluk katar arkadaşlar. D şıkkımı da vermiş somut soyut olarak ama tümel veya tikele bir örnek vermemiş. Mesela verseydi ne olabilirdi? Bütün öğretmenler tümel kavram, bazı öğretmenler tikel kavram deseydi eğer yukarıdaki şıklarda olsaydı E de denirdi. Ama onu örnek vermediği için 32. sorunun cevabı Edirne arkadaşlar. Şu kolektif dispüratifi öğrenelim arkadaşlar. Çıkabilir karşımıza. Kolay bir soru eğer biraz bilginiz varsa. Yine bir klasik mantıktan soru. Yukarıdaki diyagramda renkli bölgeyi doğru ifade eden önerme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi matematikte kümeleri biliyorsunuz arkadaşlar. Yine ona benzer bir konu gibi aslında klasik mantıkta da şema çizimi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ne yapmış? Tüm varlıklar, yani canlıların hepsi bir bütün varlığın içerisine giriyor. Yani canlı dediğimde onun varlık olduğunu da biliyorum. Kapsamış değil mi? Varlık canlıyı. Hiçbir varlık canlı değildir.
Canlı değildir dersem bu yanlış olur. Bak varlığın içerisinde canlı bulunuyor. A değil. Her canlı varlıktır. Bakıyorum. Mantıklı zaten direkt cevabım da burada çıktı ama yine diğer şıkları yapalım. Her canlı varlıktır. Her canlı varlık mı? Evet, tüm üyeleri varlığın içerisinde. O zaman cevabım Bursa. Ama bakalım yine bir devam edelim. Bazı canlılar varlıktır. Bazı diyebilmesi için şöyle olması lazımdı. Mesela buraya varlık deyip buraya da canlı deseydim, evet bazıları canlıdır dediğimde olabilirdi. Ama bu şekilde vermemiş. C de değil. Bazı varlıklar canlı değildir. Mesela atıyorum bazı varlıklar canlı değildir. Bu kısımdır arkadaşlar. Ama burada hepsini kapsamış. Bu da değil. Hiçbir canlı varlık değildir. Bakın bir de zaten burayı boyamış. Hiçbir canlı varlık değildir diyemem ki. Zaten canlı varlığın içerisinde komple varlık canlıyı kapsamış. O zaman E de değil. 33'ün cevabı Bursa. Dediğim gibi hani bilmeseniz bile yani kümeler konusunu 9. sınıftan beri görüyorsunuz. Hatta ilkokulda da görüyorsunuz muhtemelen. Çok rahat bir şekilde yapılabilecek bir soruydu yine. Şıklardan giderek de rahat bir şekilde yapılabilirdi. 33 Bursa dedik. Şimdi 34. soru arkadaşlar, sınavda da söylemiştik size. Klasik mantık değil, sembolik mantık sorusu. O yüzden bu sene sembolik mantık müfredat dışı bu sene sormayacaklar. Çünkü çıkan konular arasında yayınladılar. Bu soru çözülmeyecekti. İptaldi. Ama biz yine bunun doğru cevabını verelim. Eğer çözenler veya merak edenler varsa 34. sorunun cevabı Denizli. Direkt ezber sorusu arkadaşlar. Burada hangileri yanlış gösteren önerme eklemleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yanlışı bulacağız. Burada tümel evetleme eklemi demiş. Hayır, bu değillemedir arkadaşlar. O yüzden 5 değil. Burada da değilleme eklemi, yani bunun aslında ikisini karıştırmış. Değilleme eklemi dediğimizde yine bu şekil olacaktı. Yanlış. Yani 34'ün cevabı Denizli. 3 ve 5 olacaktı doğru cevap. Ama dediğim gibi bu sene modern mantık çıkmayacak. Sadece klasik mantıktan sorumlusunuz. Diğer denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.